Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Ağustos Pazartesi. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu akşam açıklanan bayağı bir bilanço var arkadaşlar. Finansalları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi Burçelik Vana'nın yeni iş ilişkisi haberi bugün paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz ile yurt dışındaki bir müşterimiz arasında 250 bin dolar tutarlı Kasım 2025 tarihine kadar teslim edilecek vanaların temini konusunda anlaşılmış olup söz konusu sözleşme bugün itibariyle imzalanmış arkadaşlar. Yine Doğan burada dergi yayıncılığın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada arkadaşlar mevcut kayıtlı sermaye tavanı 40 milyondan 97,5 milyon TL'ye çıkacak. SPK'dan onay 24 Temmuz'da alınmış. Ticaret Bakanlığı'ndan da 8 Ağustos 2025 tarihli Ticaret Bakanlığı'nın yazısı ile onay alınmış arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış. Aydem Yenilenebilir Enerji'nin kar payı dağıtım haberi var. Bu şirket kar payı ödemesi yapmayacak. Esenboğa Elektriğin sermaye artırımında takvim netleşti arkadaşlar. Burada bedelsiz sermaye artırımı %600 oranında bedelsiz sermaye artırımı. Esenboğa Elektrik'te toplam bedelsiz pay alma tutarı 1 milyar 560 milyon TL. Yani bu Esen hissesi arkadaşlar, yani 20 TL'de güzel mal topladılar. 20 TL bandında. Şu anda ise 97 TL. 3 Aralık'ta 20 TL olan hisse şu anda 97 TL'den fiyatlanıyor. Yani 8-9 ayda 20 TL'den 97'ye neredeyse 5 kat hisse yükselmiş. Mevcut sermayesi Esen'de 260 milyon, yeni sermaye 1 milyar 820 milyon TL olacak. Burada bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 12'si arkadaşlar. 12 Ağustos 2025, yani yarın başlıyor arkadaşlar. Burada ödeme tarihi payların hesaplara yatacağı tarihte 14 Ağustos 2025. Gen İlaç'ın kar payı dağıtım haberi var. Gen İlaç'ta 3 taksit halinde toplamda 0.339 TL kar payı ödemesi yapıyor arkadaşlar. İkinci taksit ödemesi burada kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi 12 Ağustos 2025, yani yarın arkadaşlar. Ne kadar veriyordu ikinci taksitte? 0.113 TL hisse başına nette 0.113 TL kar payı ödemesi yapılacak.
Yine AES Çelik Hasır'ın finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. AES Çelik Hasır 2025 yılı 6 aylık konsolide finansal raporlarının son yayınlanma tarihi 19 Ağustos 2025 olarak belirtilmiş arkadaşlar. Yine Selçuk Gıda finansallarını açıkladı. Bu şirkette konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Bayağı bir bilanço var. Abone olmayanlar muhakkak abone olun. Yani belki 30-40 tane şirket finansallarını açıkladı. Belki daha da fazla olabilir arkadaşlar. Çünkü bilançolar açıklanmaya devam ediyor. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi Selçuk Gıda bu bilançoda 187 milyon net karı var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte Selçuk Gıda'nın net karı 19 milyondu. Esas faaliyette 1.7 milyon. Esas faaliyette düşük bir net kar var. Burada arkadaşlar ne varmış gelir kısmında? Yatırım faaliyetlerinden gelirlerde 201 milyonluk bir geliri var. Finansman geliri 203 milyon TL. Yani esas faaliyet karı olsa tabii ki daha iyiydi ama çeyreklik bazda 187 milyon net kar, esas faaliyette 1.7 milyon net kar. 6 aylıkta esas faaliyette yaklaşık 3,5 milyon TL net zarar var. Yine 6 aylıkta net karda 174 milyon TL. Şimdi bu şirkette şöyle bir durum var arkadaşlar. Son 3 bilançodur güzel kar açıklıyor. Bu bilanço 187 milyon net kar, ondan öncekinde 164 milyon net kar, ondan öncekinde de 177 milyon net kar var. Ondan önceki bilançolara baktığımızda 4 milyon zarar, 19 milyon net kar, 7 milyon zarar, 45 milyon net kar, 1 milyon kar, 210 bin TL net kar gibi düşük karları vardı ama son 3 bilançodur güzel kar açıklıyor şirket ve yıllıkta son 4 bilançoya baktığımızda 344 milyon net karı var. Yani bu şirket bu bilançodaki 187 milyon net kar rekor arkadaşlar. Bu zamana kadar açıklamış olduğu en yüksek net karı bu bilançoda açıkladı. Bilançosunda güzel taraflardan biri bir de net nakit pozisyonunda. Net nakit pozisyonu 523 milyon TL ama yıllıkta negatif 5 milyon FAVÖ var. Tabi burada esas faaliyet karı olsa daha iyiydi arkadaşlar. Hem FAVÖ'nün negatif olmasaydı iyi olabilirdi. Ödenmiş sermayesi 22 milyon. Piyasa değeri defter değeri oranı 3.34. Fiyat kazanç oranı da 5.22. Yine bilançosunda rekor olan kısımlardan biri net nakit pozisyonu arkadaşlar. 523 milyon net nakit pozisyonu var. Bir de öz kaynakları rekor. Öz kaynakları da 538 milyon TL. Bir önceki bilançoda 313 milyonmuş öz kaynakları. Bir yıl önce de öz kaynakları 124 milyon. Bakın 124 milyondan 538 milyona çok ciddi anlamda bir öz kaynak artışı var. Burada ödenmiş sermayesinde 22 milyon, yani düşük sermaye şirket olduğunu düşünürsek güzel bir net karı, güzel net nakit pozisyonu ve öz kaynağı var. Bunların üçü de rekor arkadaşlar. Hissenin kodu SELGD arkadaşlar. Bir grafiğine bakacağım sadece. Selçuk Gıda Yani hisse 1 Temmuz'da 51 TL arkadaşlar. Bakın 1 Temmuz'da 51 TL olan hisse şu anda 81 TL'den fiyatlanıyor. Yani Temmuz'dan itibaren hisse %58, 42 günde %58 yükselmiş arkadaşlar. Bugün de %2.3 yükselişte fiyatlanmış. Burada bir arkadaşlar şu yatırım faaliyetinden gelir kısmına bir bakacağım. Burada 201 milyon bir geliri var. Şimdi yatırım faaliyeti geliri şöyle arkadaşlar. Hisse senetleri gerçeğe uygun değer geliriymiş bu. Burada 192 milyon TL'lik bir gelir var. Hisse senetleri gerçeğe uygun değer geliriymiş bu. 192 milyon TL. Bir de vadeli mevduat geliri varmış. 8.6 milyon, toplamda 201 milyon TL yatırım faaliyeti geliri var. Evet, şirket Selçuk Gıda. Bir de Demirsaç Döküm'ün finansallarını sizlerle paylaşacağım. Burada da konsolide olmayan rakamları sizlere aktaracağım. Demirsaç Döküm bu bilançoda 52 milyon net zararı var. 2024 ikinci çeyrekte de 49 milyon net zararı vardı. Esas faaliyette 99 milyon net karı var. Yani esas faaliyette kar var ama çeyreklik bazda 52 milyon net zarar var. Burada finansman gideri varmış arkadaşlar. 85 milyonluk bir finansman gideri var. Yani esas faaliyet karı var ama çeyreklik bazda 52 milyon net zararı var. 6 aylıkta da 69 milyon net zarar var. Esas faaliyette 6 aylıkta 58 milyon net kar varmış. Yani bu şirket arkadaşlar uzun süredir zarar açıklıyor. Yani son 5 bilançonun 5'inde de nette zarar var. Bu bilançoda 52 milyon net zarar. Bundan öncekinde 16 milyon net zarar. Ondan önce 47 milyon net zarar. Ondan önce 44 milyon net zarar. Ondan önce de 49 milyon net zarar var. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 163 milyon net zararı var. Net borcu 769 milyon. Yıllıkta 258 milyon FAVÖ var. Yani borçluk yapısı da orta seviyenin biraz üzerinde bir borçluğu var. Öz kaynakları 1 milyar 277 milyon. 2024'ün sonunda öz kaynakları 1 milyar 345 milyonmuş. Yani 2024 sonunda daha iyi bir öz kaynağı varmış. Şu anda 1 milyar 277 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 1 milyar 256 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde 20 milyon öz kaynaklarını artırmış. Ödenmiş sermayesi 200 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.20. Yıllıkta kar olmadığı için FK hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Kent Gıda finansallarını açıkladı. Kent Gıda'da da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım.
Kent Gıda'da da arkadaşlar bu bilançoda 178 milyon net zarar var. 2024 ikinci çeyrekte de 239 milyon net zarar vardı. Yani bu şirket de arkadaşlar son 5 bilançodur zarar açıklıyor. Bu bilanço 178 milyon net zarar. Bundan öncekinde 52 milyon net zarar. Ondan önce 465 milyon net zarar. Ondan önce 183 milyon net zarar. Ondan önce de 239 milyon net zarar varmış. Esas faaliyette de bu bilançoda 219 milyon net zarar var. 6 aylıkta 233 milyon net zarar. 6 aylıkta esas faaliyet zararı 148 milyonmuş. Yani bir önceki yılda zarar, bu yılda zarar var. Net nakit pozisyonu 17 milyon. Yani borçluğunda sıkıntı gözükmüyor ama zarar var sonuçta. Öz kaynakları 6 milyar 387 milyon oldu. Öz kaynakları arkadaşlar 2023'ün sonunda daha iyiymiş. 6 milyar 477 milyon o zaman öz kaynağı var. Şu anda 6 milyar 387 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 6 milyar 162 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 220 milyon öz kaynaklarını artırmış arkadaşlar. Ama 2023 sonu ve 2024 sonu daha iyi bir öz kaynağı var. Ödenmiş sermayesi 220 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 28 arkadaşlar. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine Alcatel finansallarını açıkladı. Alcatel'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Alcatel'in finansallarına geçmeden önce bugün borsamızda para girişlerini de şöyle sizlerle bir paylaşayım arkadaşlar. BIST 100 endeksi bugün %0.6 yükseldi ve 11.038 puandan kapanış yaptık. Bugün BIST 100 endeksindeki net para girişi 1 milyar 74 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para girişi 1 milyar 255 milyon TL ve tüm hisseler bazında ise borsamızda 160 milyon TL net para çıkışı vardı arkadaşlar. Şimdi en fazla para girişi olan hisselerde havacılık sektörü arkadaşlar. Pegasus 675 milyon Pegasus'a net para girişi olmuş. Türk Hava Yolları'na net para girişi 635 milyon TL. Erdemir Ereğli'ye 605 milyon, Koç Holding'e 384 milyon, Koza Altın'a 268 milyon, Trabzonspor'a 229 milyon, Galatasaray'a da 192 milyon nette para girişi olmuş. Bir de BOFA üzerinden nette en fazla alınanları paylaşayım. Şimdi Bank of America müşterileri bugün 652 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA tarafı bugün nette satıştaydı. BOFA üzerinden nette en fazla Koç Holding alınmış arkadaşlar. Koç Holding'de net alış 195 milyon TL. Galatasaray'da 119 milyon. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış 114 milyon. Koza Anadolu Metal Madencilik'te 90 milyonluk net alış yapılmış. Yine Koza Altın'da 85 milyon net alış. Tüpraş'ta da 81 milyon. Bir de Erdemir Ereğli'de 75 milyonluk net alış yapılmış. Şimdi Alcatel'in finansallarını sizlere aktaracağım. Alcatel'de bu bilançoda zarar var arkadaşlar. 198 milyon net zarar var. Bir önceki bilançoda 68 milyon net kar açıklamıştı bu şirket. 6 aylıkta da 129 milyon net zarar var. 2024 yılının ikinci çeyreğinde 91 milyon net kar vardı. 2024 6 ayda da 152 milyon net kar vardı. Bu bilançoda esas faaliyette zarar var arkadaşlar. 84 milyon esas faaliyet zararı var. 6 aylıkta da esas faaliyet karı çok düşük, 361 bin TL. Ve son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 25 milyon net zarar var arkadaşlar. Çünkü 2024'ün son çeyreğinde de 38 milyon net zarar açıklamış. Ama bilançosundaki iyi kısımlardan biri net nakit pozisyonu. Net nakit pozisyonu 957 milyon TL. Borçluğunda sıkıntı gözükmüyor. Bir de öz kaynakları rekor seviyede arkadaşlar. Bu zamana kadarki en yüksek öz kaynak seviyesine ulaşmış. 2 milyar 973 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 2 milyar 817 milyondu. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 160 milyon TL öz kaynaklarını artırdı. Tam bir yıl önce de 2 milyar 256 milyon öz kaynağı varmış. Yani bir yılda da öz kaynaklarını yaklaşık 720 milyon TL artırmış. Ödenmiş sermayesi de düşük. 38 milyon 700 bin TL bir ödenmiş sermayesi var. Yani bu düşük sermayeli şirketler güzel kar açıklasalar hisse çok olumlu yönde gidebilir. Ama zarar açıklamış. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.65. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Yine Fenerbahçe futbol finansallarını açıkladı. Fenerbahçe'de de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. 1 Haziran 2024 ile 31 Mayıs 2025 dönemi, bir de 1 Haziran 2023 ile 31 Mayıs 2024 dönemi, bu dönemleri sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe 1 Haziran 2024 ile 31 Mayıs 2025 döneminde 764 milyon net zarar var arkadaşlar. Bir önceki yıl aynı dönemde ise 2 milyar 149 milyon net kar vardı. Yani çeyreklik bazda son 3 bilançoda zarar açlıyor arkadaşlar. Bu bilançoda 1 milyar 109 milyon net zararı var. Bir önceki bilançoda 297 milyon net zararı vardı. Ondan öncekinde de 75 milyon net zararı vardı. Yani yıllıkta baktığımızda 764 milyon net zarar var. Net borcu 3 milyar 350 milyon TL. Yıllıkta negatif 496 milyon FAVÖK var.
Hem zarar var hem borçluluğu biraz fazla. Öz kaynakları da eksi arkadaşlar. Eksi 1 milyar 320 milyon öz kaynağı var. Öz kaynakları da negatif. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 250 milyon TL. Öz kaynaklar eksi olduğu için PDDD hesaplanmadı. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Öz kaynakları bir önceki bilançoda negatif 177 milyondu. Bir yıl önce de negatif 1,5 milyardı. Şu anda 1 milyar 320 milyon negatif öz kaynağı var. Yani eksi öz kaynağı var. Esas faaliyette yıllıkta arkadaşlar 3,5 milyar zarar var. Bir önceki yıl esas faaliyette 2 milyar 424 milyon net zarar vardı. Evet, Fenerbahçe Futbol. Bir de Batı Söke, Söke Çimento'nun finansallarını sizlerle paylaşacağım. Konsolide olmayan rakamları sizlere aktaracağım. Bu şirkette de arkadaşlar 163 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 168 milyon net zarar var. Evet, şirketler bazıları zarar açıklıyor. 2024 ikinci çeyrekte 413 milyon net kar vardı. Bir önceki yıl yine çeyreklik bazda 40 milyon esas faaliyet karı vardı. Şimdi bu şirkette bu bilançoda 163 milyon net zarar. Bundan öncekinde 478 milyon net karı vardı ama ondan önceki iki bilançoda yine zarar vardı. Yani 2024'ün son çeyreğinde 75 milyon net zarar, 2024'ün 3. çeyreğinde de 118 milyon net zarar vardı. Yıllıkta baktığımızda son 4 bilançoya baktığımızda yani son 4 bilançonun 3'ünde zarar var ama yıllıkta 43 milyon net karı var. 6 aylıkta da 344 milyon net kar var. Bu şirkette de net borç 2.7 milyar net borcu var. FAVÖK 120 milyon TL. Net borcun FAVÖK oranı yüksek arkadaşlar. Kazancına göre borçluluğu biraz fazla gözüküyor. Yani net borcu 2 milyar 710 milyon TL. Yıllıkta 120 milyon FAVÖK var. Net borcun FAVÖK oranı 22,5 arkadaşlar. Borçluğu biraz fazla. Öz kaynakları rekor seviyeye ulaşmış. 11 milyar 547 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 10 milyar 827 milyondu. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 700 milyon TL öz kaynaklarını artırdı. Bir yıl önce de 6.1 milyar öz kaynağı vardı. Bir yılda da öz kaynaklarını yaklaşık 5.4 milyar artırmış. Ya bu öz kaynak artışıyla piyasa değeri, defter değeri oranlarını düşürüyorlar ama burada kazanç önemli arkadaşlar. Sadece PDDD'ye bakmıyoruz. Fiyat kazanç oranı da önemli bundan dolayı. Özellikle net kar açıklaması lazım. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 600 milyon TL. Piyasa değeri, defter değeri oranı 1.93 ama fiyat kazanç oranı 512 arkadaşlar. FK'sı oldukça yüksek.
PDDD'si düşük ama öz kaynak artışı güzel çünkü. Ama FK'sı yıllıkta kar düşük olduğu için FK'sı oldukça yüksek. Evet, videoyu çok fazla uzatmayacağım. Bu sizlerle paylaştığım son bilanço olsun ama bilançolara devam edeceğiz. Açıklanan bayağı bir bilanço var. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmayanlar muhakkak abone olun. Bildirim zilini açın. Bütün bilançolardan haberdar olursunuz. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.